Şüpheli kıl örnekleri ve D N A bulguları. Raporda ayrıca NARİNİN giysilerinin üzerinde yapılan detaylı incelemede kök hücrelerine sahip bir, birkaç kıl örneği bulundu. Bu kılların NARİNİN atletinden ve şortundan alındığı belirtildi. Ancak yapılan D N A analizlerinin yanıtsız kaldığı ve bulguların cinayetle ilgili soru işaretlerinin artırdığı ifadeler edildi. Giysilerinde düzenli kesik ve kusmuk izleri, çuvalda bulunan diğer eşyalarda dikkatlice incelendiği ve bu eşyaların üzerinde NARİNİN beslenme çantasından alınan kusmuk izleri izlerinin yer aldığı açıklandı. Ayrıca kesildiği de raporda vurgulandı. Bu bulgu cinayetin planlı bir şekilde işlendiğine dair ipuçları veriyor.